Tamam, geliyorum ben. Çıkarım birazdan. Fazla sürmez. Onu da geldiğimde konuşuruz. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Ben çıkıyorum hayatım.
Tamam hayat. Dikkat et kendine.
Tamam bir tanem. Dışarıdan bir şey lazım mı hayatım?
Yok bir tanem. Kolay gelsin.
Sağ ol canım, görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler İhsan Bey.
İyi günler.
Kolay gelsin Hasan.
Sağ olun Feride Hanım.
Dikkat edin.
Bir şey içer misin Sano?
Ben bir kahve rica edeyim Asude. Tabii ki de. Acı kaybımız. Ülkemizin değerli iş adamlarından İhsan Altiner geçirdiği elin kaza sonucu vefat etmiştir. Ailesine, sevenlerine ve iş dünyasına başsağlığı dileriz. Sen gir Asude. Ne oldu Hasan?
İh- İhsan Bey. Kaybettik.